Sesin gelmiyor, sesin gelmiyor.
Abi ne olur abi.
Ha abi.
Gelsin gel. Sen misin abi?
Ben değilim, ben onun kankasıyım.
Sen. Kankisi sen. Adın ne abi senin kankası?
Benim adım Cafer.
Boyun 1.10.
<laughs> Evet.
Oha, BloodRappeR geldi.
Uçak sahibi kim?
Abi çok bağırıyorsunuz.
Ben bunu bir yerden
Bir dakika, kaptanınız konuşuyor. Sakin olun. Ben kaptan pilotunuz BloodRappeR. Şu anda 3227 sefer sayılı Miramar uçağındasınız. Bu uçak El Pozo'dan Monte'ye kadar gidiyor. Ha burada oğlum.
Altın Mirado ne olmuş?
Oğlum ne yaptınız lan buna tekerlerine? He? Sen mi yaptın? Sen mi yaptın?
Ben yapmam da gitmiyor bu.
Ufak bir fotoğraf. Öf, bunlarla var ya sabaha kadar bekleriz burada ya. Şu bombayı bütün pubg mobile halkı için atıyorum. Boom. Boom be. Hop. Hadi bakayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir pubg mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün Miramar'a gelen yeni güncellemeyi oynayacağız. 0.18 güncellemesi ama Altın Mirado'yu galiba alamayacağım. Şu anda acıya doğru düşüyoruz ve çok fazla kişi var. Böyle bir fırtına modu yapmışlar arkadaşlar. Bir sürü yenilik geldi. Winchester geldi, o geldi, bu geldi, şu geldi derken abi adamlar çok önce indi ve ben galiba GG'yim. Hemen aldı değil mi lan? Hemen aldın mı lan? Ya hemen de kaçırmazsın ya. Oho. Ben yine de bulur burada alabildiğim kadar kill de alayım da. Lan kaç. Kaç abi, mermi bitti. Burada altın Mirado'yu madem kaçırdık. Oyunda sadece bir tane çıkıyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntısı olayı var. Sen ne yapıyorsun burada? Pampa üzgünüm ya. Vallahi vurmak zorundayım. Yani en azından şu Winchester'ı buradan bir bulabilirsem benim için çok şahane olacak. Bak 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 bak. Bak bak bak, tipe bak tipe. Oğlum ne yapıyorsunuz lan burada? Kaç kişisiniz siz? Bakayım lootlarınızda neler var. Oo, bunlar bayağı dolu. Bayağı bayağı bayağı. Hop sen bir düş, sen bir düş, sen bir düş.
Abi yakın.
Seni bir indirelim kanka. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Üzgünüm. Oo, Winchester sesi duyuyorum. Vallahi Winchester sesi duyuyorum. Nereden sıkıyor? Ha, karşıdan. Abi M16 da can yakar harbi ya. Ama ben de can yakarım kanka. Ne oldu lan? Var. Canım mı yok? Oldu olur öyle şeyler. Merak etme. Nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Gel bakayım, gel gel gel. Bakma bana öyle, bakma, anlayacaklar.
Hoşlutu buldun. Bot musun değil misin seni de anlayamadım ama. Vallahi Mirado'yu da kaçırdık. Altın Mirado'yu. Ama oyun sonu onu buluruz diye tahmin ediyorum. Aha vallahi buldum. Winchester'da burada. Mobilde merak ediyorum. Ben Steam'de zaten bunu oynadım arkadaşlar. Böyle kendinden scope'u var. Güzel yani. Buna ben ufak Kar 98 diyebiliriz. Yani ufak Kar 98. Sesim geliyor mu? Ses geliyor mu? Ses ses. Ses ses ses. Geliyor mu? Yakışıklı.
Geliyor geliyor.
Ha, oğlum niye konuşmuyorsun? Ha, Scar'ı ver bakayım. Teşekkür ediyorum. Nerede arkadaşın nerede?
Arkadaşım ben tek girdim, tek girdim.
Tek mi girdi? He, anladım. Adın ne senin?
Aynen. Oynadın mı?
Oğlum kendi adın ne ya işte? İsmin ne ismin?
İsmim Batu.
Ha, Batu.
Batu.
Batucum, Mirado'yu kaçırdılar ya. Uzaklara bir yerlere gitti.
Karşıda adam gidiyor. Karşıda adam gidiyor.
Bak bu Winchester sana gelsin. Ya benim o altın Mirado'yu bulmam lazım ya. Vallahi sinir oldum şu an. Aha buldum. Adamda lan. Ha vurma diyor. Tamam tamam tamam, vurmuyorum vurmuyorum. Vurma mı diyor, anlayamadım ki ya. Oğlum bu bizi vurursa ben bunu tararım ha. Şşt lan, sesimizi duyuyor musun? Ha bundan da ses gelmiyor ki.
Altın Mirado ne olmuş ya?
Ha burada oğlum.
Altın Mirado ne olmuş?
Oğlum ne yaptınız lan buna tekerlerine? He? Sen mi yaptın? Sen mi yaptın?
Ben yapmam da gitmiyor bu.
Biz bu altın Mirado'yu kullanacaktık kardeşim. Sen yanlış yapmışsın ya. O kadar güncelleme şeyi çekecektik, videosu çekecektik. Gençler kötü oldu bak bu. Şuna bak. Mirado'muz var, tekerlekleri yok. Bu ne oğlum? Gitmiyor bile. Aha biraz gidiyor.
5 yıl anca gideriz.
Evet. Niye böyle bir şey yaptın? Arkadaşlar burada
Mükemmel bir atlayış.
yollarımız ayrılıyor. Kendinize iyi bakın. Ayıp ettiniz. Mirado'yu patlatmışsınız. Ben küsüyorum size. Kola halkı. Buralarda mısınız? Artık bana bir adam gösterin. Oo, olmaz olur mu ya? Denizde kum, Peko'da da adam ya. Of, lootlara bak. Çatı. Şaşar mı hiç? Şaşmaz. Ben bir oturayım şöyle kardeşim. Seninle biz bir karşılıklı bakışalım mı? Ne diyorsun? Ne diyorsun King Reis? Direkt öldün sen de ya. Hiç vallahi heyecanı falan kalmadı. Gazinoda mıdır? Ha, buradaymış. Ya ayıp değil mi şimdi bak öyle taranır mı ya? Bir de kafaya tek atsam var ya, efsane silahsın ya. Yemin ediyorum efsane silahsın. Kafaya tek atmıyorsun. Tek sıkıntın o. Yan şeyde mi dolu lan? Yuh. Herhalde buraya bir bomba. Bak bakayım. Ha vallahi bomba atacak. Vallahi bomba atacak.
Çekti bomba çünkü gördüm. Bir şey mi? Oradan gitmesem şu an ölmüştüm. Bak lan. Şşş. Bak fotoğrafını alacağım. Ufak bir fotoğraf. Öf, bunlarla var ya sabaha kadar bekleriz burada ya. Vallahi. Sen bir kankana git hemen tutmaya. Şu bombayı bütün pubg mobile halkı için atıyorum. Bum. Bum be. Bum be. Bekle. Bekle beni. Ecelin geliyor. İki kişi mi bunlar? Hop, bir tane SS'inin köküne. Bunu ben bir direkt bitireyim. Hop, bana bakacak. Ne oldu, anlayamadın mı? Ha, anlayamadın mı? Bunlar benim kankalar mıydı acaba ya? Öyle bir geliş yok. İsmet Batu. Bak adam vurmadık, geldi başkası vurdu. Kili aldı yani. Oğlum bizimki vuruyor lan harbi. Vallahi vuruyor. Bak senle sona kalırsak tava yapacağız, tamam mı? Şş, beni duyuyor musun? Beni duyuyor musun? Beni duyuyor musun? Senle en sona kalırsak tava yapacağız, tamam mı?
Tamam abi.
Şimdi ayrılıyoruz. Sen başka yere git, ben başka yere, en son tava yapıyoruz, tamam mı? Duymuyor değiliz birbirimizi. Ben şurada bomba çeksem duyar mısın? Şöyle bir tane atsam. Patlar mısın? Patlamazsın. İçeride bak. Geliyorlar. Hop. Hadi bakayım. Bunlara bir bakalım. Oo, bayağı lan 18 killimiz falan da oldu ha. Evet, karşı taraf bize gelecek ama şurada bir atış sesi duyuyorum. Sol tarafa mı sıkıyor bu? Yok, anlayamadık. Bakıyor mu hala? Yok, bakmıyor. Ben bir boost fulleyim. Oyunun sonuna kaldık ya. Ondan böyle birazcık telaşlı, sıkıntılı geçecek. Arkadan falan da inşallah izlemiyordur bizi ya. Böyle son... Aha. Kanka. Lan nasıl koştu ha? Şu ayaklandı değil mi? E bunlar safe'e girecek. Ben bunları vuracağım.
Sen bir git. Sen de bir git kardeşim. Bizim diğer çocuk kaldı galiba. Dur dur. <laughs> Evet. Hadi tava hadi. Hadi. Hadi gel tava. Aha geliyor vallahi. Vallahi geliyor. <laughs> Aa, olayı kes. Batu sen misin Batu? Adın ne senin? Adın neydi senin? Adın ne ismin?
TC Söde abi. Sedat.
Sedat mı adın?
TC Sedo. Evet.
Tamam Sedat. Şimdi tavan var mı?
Hava yok.
Tava yok. Ne yapacağız? Ne diyorsun? Bir yumruk mu?
Yumruk.
Yoksa patlatalım mı birbirimize?
Abi patlat abi.
Gel şunda şey var bak. Loot var. O loot'ta belki tava vardır. Gel.
Tamam.
Şuradaki loot'a girebilecek misin? Çok mu canın gider?
Nerede loot?
Aa bak yeşil yeşil yanıyor. Lan sen nereden göreceksin benim işaretimi <laughs> gerçi?
Enemies ahead.
Tüh be, bir tava bulamadın mı? <laughs>
Dur bir deneyeceğim abi.
Deneyeceğim mi? Hadi bir dene bakalım. Oo deneme deneme deneme, boş ver, tamam deneme. Neyse yumruk yapalım gel, yumruk yapalım gel. Şey yapalım. Canımızı dolduralım. Fight deyince yumruk yapalım. İzliyor musun sen YouTube'dan videoları? Videoları izliyor musun videoları?
Evet.
Tamam, son videomu izleyecek mi bu videoyu?
İzlerim abi.
Tamam şimdi 5 şimdi yumruk fight'ı yapacağız. <laughs> Tamam mı? Hadi gel alana gel, alana. Alana gel. 3 deyince tamam mı? Başlıyoruz yumruğa. Sen kazanırsan da dostluk kazansın. Hadi bakalım. 1, 2, 3 başladık hadi. Oo, oğlum bunlar nasıl yumruklar lan? Muhammed Ali misin sen? Bunlar nasıl yumruklar? Of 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 of, iyi geçiriyorsun ha. Oo. Ama hadi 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 düş lan, düş düş düş. Hep sen beni contaya getiriyorsun ha bak. Kaç canın var? Bak bak.
Bir kaldı abi.
Bir mi kaldı? Yapma yapma onu yapma, dur dur. Yapma onu yapma.
Aa!
Lan düş artık, düş. Düş artık Sedo. Sedat düş artık. <laughs> Çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Sizlere de yeni Miramar'ı göstermiş oldum. Altın arabayı pek kullanamadık. Olsun, sıkıntı yok ama güzel bir oyun çıktı. Umarım sizler de beğenirsiniz. İsteklerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.